Herkese merhaba değerli izleyenlerim. Bugün konumuz aylardır gündemden düşmeyen güzellik merkezleri. Artık güzellik merkezleri amacından şaşmış durumda. İnsanlar güzelleşeyim derken sağlıklarından oluyorlar. Pek çok merdiven altı güzellik merkezi de var. Bugün konuğumuz Ayşe Aydın'la beraber tüm bunları tartışacağız. Kendisi İKDESO Başkanı. Hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum bu konuya yer verdiğiniz için Begüm Hanım. Bizim de kanayan yaramız.
Evet, kesinlikle hepsini detaylı bir şekilde ele alacağız. Sizden de dinleyeceğim deneyimler, dinleyeceğim olaylar olacak. İlk sorumla başlamak istiyorum. Şimdi merdiven altı güzellik merkezlerinin tehlikesi şu anda ne boyutta?
Şöyle söyleyeyim, bakanlığımız tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından merdiven altı sağlık hizmeti sunan merdiven altı hizmetlere çok ciddi bir yaptırım yapıldı. Bununla alakalı yönetmelik de yayınlandı. Hatta Sağlık Bakanlığı'nca yapılan düzenlemeyle faaliyet belgesi olmadan sağlık hizmeti sunduğu ve tıbbi uygulamalar yaptığı tespit edilen yerler hakkında hem kapatma hem de Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunma duyurusunda bulunabilecek. Bunun için de ekip ve denetim mekanizmaları oluşuyor. Ancak şurada bir sıkıntı var. Şimdi normalde hep kayıtlı kuyutlu yerlere gidilerek bazen yanlış denetimler yapılabiliyor. Asıl Sağlık Bakanlığı'nın bir şikayet WhatsApp hattının oluşturulması lazım. En azından biz esnaf odalarının ulaşabileceği. Çünkü biz çevremizi, önümüzü veya üyelerimiz etrafında olup biteni biliyor. Üyelerimiz de en azından bu şikayetleri yapabilir. Müşterisi geliyor, diyor ki a bilmem ne de şunu yaptırdım, burada bu dolguyu yaptırdım diyor. Üyem beni arıyor, diyor ki orada diyor tabela yok, bir şey yok, kimse yok, başkanım nereye şikayet edeceğiz? Şimdi açık adreslerini bilemiyorlar. Bazen açık adresleri buluyoruz ama şikayet edemiyoruz. Ya da şikayet edildiği zaman, mesela geçen hafta başımıza geldi. Bir üyemiz bir yere şikayet etti. Bayanın adı verildi ve çok ciddi kavgalar, tartışmalar. Yani bu sefer insanlar şikayet etmeye de korkuyor. Yer söylemeye de korkuyor.
Hı.
Yani bu aslında kapı kapı gezerek olacak bir şey değil. Gerçek esnaf sanatkar
Aslında biz burada mafyalaşmış bir güzellik merkezleri grubu görüyoruz.
maalesef, maalesef.
Hepsi öyle çünkü.
Hepsi derken inanın bana %3'lük, %4'lük bir bölümü bu ama bu %4'lük bölümü de gerçekten çok büyük sıkıntı veriyor.
Pardon.
Şu anda biz bu konuyla alakalı, çünkü gerçek güzellik uzmanları, esnaf sanatkarlarımız çok büyük bir itibar suikastine uğruyor. Yani Güzellik veya güzellik salonu ismi geçen bir haberde bizim canımız çok sıkılıyor, çok üzülüyoruz. Halbuki Türkiye'de çok şey oluyor, farklı farklı mesleklerde oluyor. Biz de esnaf odası olarak bir akredite kuruluşuna başvurduk. Güvenilir salon adı altında akredite olmuş uluslararası bir belgelendirme kuruluşuna bir start verdik, başlattık. Hatta bir yıldır uğraşıyorduk ve sonuna geldik, bitirdik. Şubat ayında kayıtlarımız başlıyor. İsteyen salonlarımız bu standlara uygunluklarını belgelendirmek, denetim mekanizması, hatta bu akredite kuruluşa tüm dernekler, tüm odalar da başvurabilir. Tamamen bağımsız olacak. Denetimler sonucu güvenilir salon belgesini almaya hak kazanan salonlarımızın internet sitesi, sosyal medyası hesaplarına kadar incelemeye alınacak. Tıpkı şey gibi düşünün, ISO 9000 gibi yılda bir denetim ama habersiz denetimler de yapılacak. Doğal olarak da güvenilir salon belgesi alan kişilere halkımız çok daha güvenli ve rahat gidebilecek. Biz böyle bir çözüm bulduk ve güzel bir sonuca da ulaşacağını düşünüyoruz. Mesela denetimlerin ön aşamasında belgelenecek salonların yasal yükümlülüklerine yerine getirip getirmediği bizim için çok önemli. Sosyal medya hesapları, reklamları hatalı mı? Çünkü inanın insanlar şöyle bilmiyor. Mesela şu anda sana burada, size, sizin kanalınızda bir suç duyurusu yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Şu anda İstanbul'da bir Çırağan Sarayı'nda fibroblast diye bir eğitim veriliyor. Hem doktorlara diyor hem güzellik uzmanlarına. Bu uygulamanın güzellik uzmanları tarafından yapılması yasak bir uygulama. Şu anda insanlar çok ciddi paralar yatıracak, Çırağan Sarayı'na gidecek, bu eğitimi alacak.
Ne peki o işlem nedir? Biraz açabilir miyiz Ayşe Hanım?
Şöyle söyleyeyim, fibroblast cilt yenileme, cilt gençleştirme, iz, leke, yara gibi işlemleri.
İğneli bir işlem anladığım kadarıyla.
Öyle değil. Tam anlamıyla fibroblast öyle bir şey değil. Koter mantığı gibi düşünün. Yani daha anlaşılır olduğu için söylüyorum. Koter mantığı gibi. Mesela bunun genelde doktorlar tedavi olarak yayınlarına çıkar fibroblastın. <coughs> Ne işe yarıyor? Genelde de cilt esnekliğini toparlıyor, elastikiyeti toparlıyor. Ama hekim elinde yapılması gereken kişiler, hekimlerin elinde olması gereken bizlere yasak. Ama şu anda bu eğitimler bazen 5 yıldızlı otel adı altında, workshop adı altında veya ürün tanıtımı adı altında maalesef insanlar gidip bunun eğitimini aldığında da zannediyor ki Ben bunu yapmaya yetkinim zannediyor.
Hı.
Aslında değil.
Artık zaten farklı bir sektör olmuş durumda. Ben Ayşe Hanım şunu sormak istiyorum. Şimdi merdiven altı güzellik salonlarında hatta kuaförlerde bile bir botoks dolgu işlemi yapılıyor. Zaten basına da yansıyor o yapılan işlemlerin sonucu.
Evet, evet, evet,
Güzelleşeyim derken aslında pek çok sağlık problemine yol açıyor. Hatta kalıcı bir şekilde.
maalesef.
Şimdi bu güzellik merkezleri, bu kuaförler veya herhangi biri botoks, bu dolgu malzemelerini temin etmesi çok mu kolay? Aslında hata orada mı başlıyor?
Aslında şöyle söyleyeyim. Normalde dolgu veya botoks malzemeleri kendi TC'leriyle alabilir. Ama onun da şöyle bir şeyi var. Merdiven altı satışlar var. Ya çok ucuz, sağlığa zararlı sahteler, malzemeler satılıyor.
Sahteleri.
Mesela şu anda Çırağan Sarayı'nda bu fibroblastın verilecek olduğu eğitimi bir nevi kök hücre tedavisidir. Ki bu da güzellik salonlarının uzmanların işi değildir.
Hı.
Ama Sağlık Bakanlığı'na bunu bildirdiğimizde turizm adı altında olduğu için gidip denetleyemiyor veya tarih verilmiyor, adres açık verilmiyor. Zaten halkımız şuna dikkat etmeli. Bir iş yeri eğer açık adres vermiyorsa Instagram'ında bu suç. Şimdi son zamanlarda fark ettiniz mi? Birçok filme, diziye konu oldu güzellik salonları.
Evet.
İnsanlar farklı farklı işlemler için bizim mesleğimizin üzerinden para ve rant kazanmaya çalıştı.
Hı.
Herkes mesleğimizi yapmaya çalıştı ama gerçek güzellik uzmanları ve sanatkarları bu konuda çok ciddi mağdur oldu. Bizim de en büyük sıkıntımız, doğal olarak ben gidiyorum, Sağlık Bakanlığı'na gidiyorum, tüm bakanlıklara gidiyorum. Gittiğimde yani pek iyi karşılandığımı söyleyemeyeceğim. Sanki biz de onlardan biriymişiz gibi muamele görüyoruz ve gururumuza, onurumuza dokunuyor. 42 yıllık yaptığım meslek, meslek lisesi, üniversitesini bitirmiş biri olarak, 42 yıl bu mesleğe emek vermiş biri olarak böyle bir muameleyi bu insanlar yüzünden hak etmiyoruz. İnsanlarımızın da biraz genelleştirmemesi lazım.
Aynen katılıyorum bu konuya.
Yani geçen
Çünkü bir furya çıktı. O furya adı altında işini hakkıyla yapan, işini gerçekten ciddiye alan kişileri lekeliyorlar. Bu da bu konuda çok önemli.
maalesef mesela her gün bir şey duyuyoruz. Hastanede birisi öldü. Biz şimdi diyor muyuz ki doktorlar katil? Hayır diyemeyiz. Olur mu? Onlara ihtiyacımız var. Veya bir hakim diyorlar ki rüşvet yedi, görevden aldık. Ne diyeceğiz? Hakimlerin hepsi suç mu işliyor diyeceğiz. Yargıya güvenmeyeceğiz mi yani? Kabul mü etmeyeceğiz? Şimdi güzellik salonlarında Olan bu tür suçlarda tüm güzellik salonları aynı değil.
Peki Ayşe Hanım şimdi
Ben Sağlık Bakanlığı'ndan bir şikayet WhatsApp attı. Ama şikayet eden kişilerin isminin tamamen gizlenmesi gerekiyor. Ki insanlar sokağını, mahallesini, caddesini temizleyebilsin.
Evet ki cesaret bulsunlar aynı zamanda şikayet etmekte. Çünkü bir takım korkular olabiliyor şikayet etmeden önce. Şimdi Ayşe Hanım şunu sormak istiyorum. Bir takım sahte işlemler, sahte içerikli işlemler yaptırdıktan sonra maalesef kalıcı komplikasyonlara uğruyorlar müşteriler. Ya siz neler duydunuz, neler dönüyor?
Şöyle söyleyeyim.
Mesela 2 sene önce basına yansıyan bir olay vardı. Bir doktor hem de çok ünlü bir yerde, Nişantaşı'nda, Etiler'de şubesi varmış ve pek çok ünlü isim de oraya gidiyormuş. Bilinen de bir yermiş ama yıllarca sahte doktor olduğunu söyleyerek dolgu, botoks yerine insanların suratına bakın bebe yağı enjekte ettiği mutlaka duymuşsunuzdur.
Ya, ya, ya.
Siz neler duyuyorsunuz, neler dönüyor mesela?
Evet, evet duydum. Bu da harçtan, kireçten dolgu yapanı bile duydum. Adana bölgesinde mesela. Şimdi kusur varsa, hata varsa bu bireyseldir. Bu insanlar para kazanmak için yapamayacağı bir şey yok. Yani insan sağlığıyla oynuyorlar, insanla oynuyorlar. Öyle sadece savcılığa vermekle veya nasıl söyleyeyim 3-5 kuruş para cezası ödemekle olmaz. Çok ciddi hapis cezaları almaları lazım bu tarz insanların. Bizim güzellik sektörümüzdeki en büyük sıkıntılarımızdan biri, inanın bana bile cesaret ettiler kim olduğumu bilmeden. Bir hekim aradı. Dedi ki işte güzellik salonunuz var. Evet var dedim. İşte müşterilerinizi haftada bir gün toplarsanız ben gelir dolgu botoksu orada yapar giderim.
Artık dolgu botoks partileri de duyuyoruz biz.
Bunu bir
Sanki çok kolay bir şeymiş.
Evet, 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 evet.
Yani
Ve bunu yapan bir hekim ve bunun gibi inanın azımsanamayacak kadar pratisyen hekimler, hemşireler şu anda bunu yapıyor. Hemşireler yapıyor. Ve biliyorsunuz dolgu botoksun zaten botoksun körlükle alakalı çok büyük bir yan etkisi var. Körlüğe kadar giden sıkıntıları var insan sağlığında. Buna da hatta piyasada şey deniliyor bizim sektörde, çantacı hekimler deniyor. Bu hekimlerin de mesela tespit ettiklerim var, bildiriyorum Sağlık Bakanlığı'na ama hala adam devam ediyor. Bence hekimlik ellerinden alınmalı o insanların.
kesinlikle.
Yani burada sadece ki güzellik salonlarında, merkezlerinde ya da merdiven altında birçoğunda zaten gerçek hekim ve gizli çalışıyor. Elinde çantayla dolgu botoks yapıyor. Yani bir günde dünya kadar para kazanıyor. Ve bana bile teklif edildiğinde siz ne diyorsunuz, ne saçmalıyorsunuz dedim. Benim güzellik salonumda siz öyle bir işlemi yapamazsınız. Sert kayaya çarptı. Hatta o kişiyi şikayet ettim ama bir netice çıkmadı. Yani At izi it izine karıştı, öyle söyleyeyim. Genelde televizyonlarda hep güzellik salonunda şu, bakın poliklinikte bir olay oluyor, güzellik merkezinde bu oldu. Halbuki poliklinikte olmuş.
Poliklinik.
Yani kolay geliyor güzellik sektörüne ithamda bulunmak.
Bir genelleme var aslında.
Bir genelleme var, zayıf görüyorlar veya işte ki hekimlerimiz bizim baş tacımız. Ben de sağlıkçı ve ailenin kızıyım. Gerçek hekimlerimize zerre kelime demem ama ben hatta bir keresinde bakanlığa gittiğimde işte bana ismini söylemeyeceğim, dediler ki bakın sizin hadsizlerinize diye önüme bir kağıt, işte dolgu botoks yapan birkaç merdiven altı broşürü attılar. Ben de hazırlıklı gittim. Polikliniklerde yapılan ipek, ipek kirpik, manikür pedikür, kalıcı makyaj, lenf drenaj, G5 masajlarını, vücut masajlarını, hatta bir hastanede gelin hamamı var.
Yok artık ya.
Evet. Ben de onları koydum onların önüne. Bunlar da sizin hadsizleriniz dedim. Yani iki tarafta da yetki sınırını aşıp saçmalayan, para için mesleğini rezil eden insanlar var.
Kesinlikle. Ben bir de şunu sormak istiyorum. Şimdi merdiven altı güzellik merkezleri dedik. İşte sosyal medyada eğer adres yazmıyorsa kesinlikle oraya güvenmeyin dediniz. Ama biz bunu aslında İstanbul'un en işlek, en ünlü yerlerinde de görüp duyuyoruz.
Evet.
Dışarıdan bakıyoruz, çok lüks bir güzellik salonu veya çok lüks bir poliklinik, adı her neyse. Etiler'de veya Nişantaşı'nda ama içerisinde işte sahte doktorlar, sahte malzemelerle yapılan işlemler var. Bunun ayrımını nasıl yapacağız?
Begüm Hanım, bu konuda size bir örnek vereyim. Benim bir üyemin üst katında şu anda böyle bir işletme var. Ruhsatsız, kaçak çalışıyor. Tam 2 yıldır uğraşıyor bu bayan. Şikayet ediyor. Geliyorlar, gidiyorlar. Kişi vergi kapanışı yaptı. Bir bakıyoruz akrabası devam ettiriyor. Ve hala ve hala o işletmeye mühür vurulmuş değil. Belki ilçe sağlık 1000 kere gitti oraya. Ve şu anda o üyemin psikolojisi bile bozuldu. Ve bu insanlar bir şirket kuruyor, limited şirketi. Genelde limited şirketi adı altında bunu yok çok yapmaya çalışıyorlar. Bir de bunu yapanlar gerçekten bizim mesleğimizden değil.
Hı hı, tabii ki.
Dışarıdan gelen bize bu işte para var değil. İşte ona bakıyor, buna bakıyor, hayatlara bakıyor. Vay bu işte iyi para var deyip farklı farklı.
Ya bir de biraz vicdan meselesi. Orada oraya gelen bir insan, bir oyuncak değil, bir deneme tahtası değil.
Değil, kesinlikle değil. Mesela kasabından tutun öğretmeninden, hemşiresinden tutun Haber programcısı. Mesela şu anda bir haber programcısı, ismini de söyleyebilirim. Salon açtı, güzellik salonu açtı. Manşet, manşet, manşet.
Aha, evet, haberim var.
Evet ama komple suç içeren işlemler yapılıyor içeride. Belki 1000 kere ilçe sağlığa, il sağlığa bildirdik. Bekliyoruz. Çünkü yayın yapıyoruz. Güzellik merkezi. Bir kere merkez diyemezsin. Yasak.
Aynen öyle.
Merkez diye bir ibare yok. Ya polikliniksin ya güzellik salonusun.
Ya artık manikür, takma tırnak yapılan yerlerde güzellik merkezi olarak geçiyor ama aslında o işlemlerin hiçbiri güzellik merkezi sistemini kapsayan işlemler değil anladığım kadarıyla.
Poliklinik güzellik salonu. Yok, şöyle söyleyeyim Begüm Hanım. Güzellik merkezi diye bir ibare yok.
Hı hı.
Yani burada dil yanılması oluyor. Güzellik salonu var. Bir de sağlık kuruluşları A, B diye değişmiş durumda. Sağlık kuruluşu olarak geçer. Ya polikliniktir, ya tıp merkezidir, ya hastanedir.
Hı hı.
Onların da kendi kuralları var içinde.
Şimdi peki şeyi doğru buluyor musunuz? Mesela sosyal medyada bu dolgu botoks işlemlerinin, güzellik salonlarının bu kadar reklamının yapılması. Mesela orada da bir yanılgı oluyor. Mutlaka görmüşsünüzdür. Müşteri geliyor, eski halini paylaşıyorlar, sonraki halini paylaşıyorlar ama oynanmış fotoğraflar. İnsan hani bu konu hakkında bilgisi olmayan kişiler de izleyince diyor ki
Zaten bu konuda bir yasa var. Ticaret Bakanlığı'nın Haksız Rekabet Kurulu'nda gerçek resim olacak. Eğer Photoshop'lu bir resim yayınlanırsa inanın bana 700, 800, 900 bine varan para cezaları var.
cezası var. Peki şu konuda ne düşünüyorsunuz? Mesela benim de karşıma çıkıyor. İşte dolgu, botoks bilmem kaç ml artık nasıl oluyorsa indirim var 1000 lira. Şimdi bu konularda insanlar ucuza kaçmalı mı?
Değil.
Öyle söylentiler de var.
Yok, mümkün değil. Yani bakın maliyetini kurtarmayacak bir işlem. Mümkün değil. O bambaşka bir kapıya gider, işte kara para dediğimiz kısma gider. Bu resmi kayıtlı salonlar için de geçerli. Nasıl? Tarifenin çok altında işte 8 seans epilasyon işte diyot seansımız 1500 lira diyorsa o kişi zararına çalışıyor demek. Zararına çalışıyorsa orası denetlenmeli. Kim zararına çalışmak ister? Çünkü o başlıkların çok ciddi parası var. Işın atma saatleri ve dakikaları var. Kontür gibi biter. O başlıklar biter.
Ayrıca o makinaların maliyeti de çok pahalı bildiğim kadarıyla.
Pahalı ve başlıklar devamlı değişiyor. Şimdi siz 10 liraya aldığınız herhangi bir şeyi 3 liraya satıyorsanız sen başka bir şey yapıyorsun demektir. Doğru mu?
Evet.
Oraların yani aşırı indirim yapanların, bunun için kazanılan 2 dava var. Şu anda dava açacağımız 2 tane işlem var ki işletme var. Bunlar fenomen.
Görüyorum. Üyelerim de çok şikayetçi. Hesap yapıyoruz, kitap yapıyoruz. Yok yani mümkün değil. Ne kirasını, ne elemanını, ne o başlığı, kullandığı peçetenin parası çıkmaz.
Peki buradan izleyenlerimize şunu söylemeli miyiz? Mutlaka işte kampanya yapılan yerlere dikkat etsinler, ucuza kaçmasınlar. Çünkü sonunda maalesef geri dönüşülmez bir
Bu aşırı aşırı ucuz yapan yerler ki bunlar genelde fenomenlerde karşıma çıkıyor. Boş başlık da kullanabiliyorlar. Boş atış deriz biz ona. Yani yapıyormuş gibi gösterir.
ışık veriyor sadece ama hiçbir şey yok.
Evet, evet, maalesef, maalesef. Yani halkımızın işte bu güvenilir salon kısmı burada çok önemli oluyor.
Peki bu
Çünkü devamlı denetlenecek. En azından halkımız o logoyu gördüğünde ben burada hizmet alabilirim diyecek. Ha, bir şikayetle bir şeyle mi karşılaştırdı? Diyelim ki aldı ama sonra da işletme suça dönmeye başladı. Zaten o akredite kuruluş tarafından o belge kendi elinden alınır, güvenilir salon olmaktan çıkar.
Peki ben mesela atıyorum bir merkeze, bir güzellik salonuna gittim, bir işlem yaptıracağım. Atıyorum dolgu veya botoks, enjekteli bir işlem yaptıracağım. Ve orada izleyenlerimiz için söylüyorum. Orada ne kadar güvenilir yer olduğunu bilsem de içime bir şüphe düştü. O malzemenin orijinal olup olmadığını orada anlayabilme ihtimalim var mı? Nasıl kontrol edebilirim bunu?
Şöyle söyleyeyim. Siz zaten bir güzellik salonuna gittiğinizde orada dolgu botoks işlemi varsa hemen orayı şikayet edin. Olamaz çünkü.
Yani güzellik merkezi diye, pardon ben yanlış bir terim kullandım. Bir hekime gittim veya bu işlemlerin yapıldığı herhangi bir yere gittim ama o malzemeye karşı bir şüphe duyuyorum ve orijinal mi diye öğrenmek istiyorum.
Poliklinik, hekime gittiğinizde
Çünkü bu tüm tüketicilerin en büyük hakkı değil mi?
kutusuna bakabilirsiniz. Resmini en büyük hakkı tabii kullandığı botoksun markasını öğrenebilirsiniz. Bunu Google'dan çok rahatlıkla da ismini yazdığınızda karşınıza çıkar. Çünkü maalesef değil mi? Ülkemiz artık gitmiş olduğu hekime bile güven konusunda artık endişe duyar bir hale geldi. Çünkü o kadar üzücü ki hani biraz kaba kaçacak kusura bakma ama dini imanı para olmuş insanların. İnsanın insanı düşünmekten çıkmış. Yani acı bir durum. Çok acı bir durum.
Kesinlikle.
Bir de halkımıza şundan seslenelim. Çok önemli yine sizin aracılığınızla.
Hı hı.
Sokaklarda çalışan anketörler var. Reklam ve tanıtım için çalışıyor bu çocuklar.
Evet, ona değinmek istiyorum, evet.
Evet.
Benim bir arkadaşımın başına da geldi.
Reklam tanıtım için.
Ardından avukatlık olmuşlar. Bildiğim kadarıyla hukuktaki bir takım boşluklardan yararlanıyorlar.
Evet. Şimdi anketör neden kullanılır? Veya reklamcı. Aslında normalde bir güzellik salonunun reklamcı çalıştırması lazım. Eğer kapıda çalıştıracaksa. Broşürünü alır, kendini tanıtmak için gelen geçene broşür verir. Hangi hizmetleri veriyorsa. Ama müşterinin elinden tutmak, zorla yukarıya çıkartmak, işte o şaşalı dediğiniz görüntünün içine sokmak, sonra ona almadığı hizmetin senedini imzalatmak ve sonra bayan vazgeçtiğinde bir iki yıl sonra onu hazzetmek. Bu dolandırıcılık.
Şöyle bir anı yaşamıştım aslında bu durumla alakalı. Mecidiyeköy'de, Beşiktaş'ta hep bu broşürcüleri görüyoruz. Mutlaka herkes karşılaşmıştır. Benim de önceden bir tanıdığımın başına geldiği için, hani başının yandığını bildiğim için zorla imza attırıyorlarmış çünkü yukarıda. Zorla işte lazer paketi satıyorlar. Sonrasında vücudunuzda yanıklar mı dersiniz, o sizden izinsiz çekilen kartınızdan ödemeler mi, harcamalar mı? Küçük kızlar gördüm, lise öğrencileriydi sanırım. Bu broşürü dağıtan beyefendi onları tuttu sohbete. Yukarı çıkarmalarını işte şöyle güzelleşin, böyle güzelleşin gibi büyük vaatlerle böyle şeyler söyledi. Kızlar da kararsız kaldı. En son ben onları çağırdım. Çünkü dayanamadım. Hani arkadaşımın da başına yeni gelmişti. İşin içinden çıkamadılar. Zor da bir süreç. Kızları hani uyardım böyle böyle hani çok güvenmeyin, gitmeyin sakın, hani dolandırıcılık dönüyor burada gibisinden. Hemen arkamdan o broşür dağıtanlar geldi. Dedi siz bizim ekmeğimizle mi oynuyorsunuz vesaire. Ama tabii ki asla oranın güvenilir olduğunu bilsem böyle bir durum yapmazdım. Bu şekilde bir çeteleşme görüyoruz aslında kısaca.
Ve çok üzücü bir durum. Normalde işletmemin kapısında biri durabilir, verdiğim hizmetlerin reklamını yapabilir ama bu her gün olmaz. Ayda iki kere olur, üç kere olur, beş kere olur. O da belediye izni alarak.
Hayır, bir de emrivaki bir şekilde imza attırıyorlar. Diyorlar ki işte siz imza atarsınız biz işte promosyon kazanacağız. Bizim için lütfen imza atın. Hani işlemi yaptırmak zorunda değilsiniz gibi yalvar yakar söylemlerle.
Evet, evet. İşte halkımız bunu yapınca ve o bölgenin, yani mesela diyelim ki böyle bir şeye maruz kaldılar. O bölgenin, ilçenin kaymakamlığına, tüketici haklarına gidecekler. Haciz işlemlerinde. Mesela yanında anketör, reklamcı çalıştıran çok düzgün üyelerim var. Sadece broşür dağıttırıyorlar. Kimseyi alıp yukarıya çıkartmıyorlar.
Aynen öyle.
Ama olanlar da var.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım süremiz azalıyor. Ben son soruma geçmek istiyorum. Şöyle şimdi bu işlemlerin ardından kalıcı komplikasyonlar oluyor maalesef.
Tamam.
Önceden de bahsetmiştik, konuşmuştuk. Bu kalıcı komplikasyonların bir çözümü olmuyor değil mi genelde? Bir geri dönüşü olmuyor.
Mesela çok ünlü sanatçıların da çok ünlü hekimlere gidip çok büyük sıkıntılar yaşadığı durumlar olmuştu hatırlarsanız. Uzun bir zaman geçip sonrasından düzelt. Yani çok sancılı bir dönemdir. Ki şu anda bu tarz yapılan işlemlerle hepimiz haberlerde izliyoruz. Ölenler var, hayatını kaybedenler var. Saç ekiminde bile hayatını kaybedenler var. Biliyorsunuz Türkiye yurt dışının bile estetik, hani bu güzel bir şey, kötü bir şey değil tabii ki. Dünyada şu anda estetik merkezi gibi bir şey oldu Türkiye. Yani o kadar ciddi bir
Ama işte işini ehli yapanların da üstünü lekelediler. Artık yurt dışında da bir kara lekeleme başladı güzellik sektörüne karşı.
bu işini yapan gerçek, yani bu gerçekten işini yapan plastik cerrahlar, estetik medikalcilerin de canını sıkan bir durum. Biz güzellik uzmanlarının da canı. Aslında ikimiz de aynı dertten yanıyoruz. İçimizdeki çürüklerin defolup gitmesini istiyoruz. Yani gerçekten hem bu çantacı hekimler yüzünden gerçek tabipler itibarsızlaşıyor. Merdiven altı güzellik salonları yüzünden de biz itibarsızlaşıyoruz. WhatsApp hattı, şikayet hattı oluşacak, isimler gizlenecek, herkes sokağını temizleyecek. Kurmay çok.
Ayşe Hanım çok teşekkür ediyorum. Hem meslektaşlarınızın, emektarlarınızın bir sesi oldunuz. Çünkü dediğiniz gibi gerçekten bu işi hakkıyla yapanların üzerine büyük bir leke atılmış durumda.
Evet.
Evet, güzellik merkezlerini, güzellik salonlarını, merdiven altı güzellik salonlarını hep haberlerde görüyoruz ama işin ciddiyetini anlayamıyoruz maalesef. Sadece izliyoruz. Halbuki bu olaylar bizim çok yakınımızda, hayatımızın içinden olaylar.
Evet.
Sesinizi duyurduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli bir konu.
Ben teşekkür ederim.
Altını da tekrardan çizmek istiyorum. Biraz vicdan meselesi olduğunu düşünüyorum bu durumun. Çünkü insan vücudu bir deneme tahtası, bir cansız beden, oyuncak değil.
Ahlak,
Bu şekilde düşünüyorum bu konuda.
sevgisi ve ahlaklı olan bir insan yapmaz.
Hı hı. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim Begüm Hanım.
Rica ediyorum. Değerli izleyenlerim, bir sonraki programımızda görüşmek üzere.